Herkese merhabalar. Bugün Cunda Oka kampa geldik.
Mokamp'a geldik. <laughs> Cunda Mokamp'a. Evet, şuraya geldik. Şimdi Çınar'la biz içeri girip içeriği inceleyeceğiz.
Buraya.
Bakalım neler var. Hadi gel bakalım.
Bence deniz var.
Girelim. Deniz var. Başka? Bence biz çadır da kuracağız bugün.
Sağ da var.
Saha da var, evet. Bunları bakalım neler var başka.
Çiçek.
Hadi ilerleyelim bakalım.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Biz şimdi nereye geldik? Cunda'ya.
Cunda'ya mangala.
Hayır, burada kamp yapacağız. Sen de çadır kuruyorsun değil mi tatlım? Babanla çadır kuruyoruz.
Bir kere ormana gitmiştik. Orada üstüne
Hadi Çınar çak. Eline dikkat et. <laughs> Oluyor.
Ben de kendim içini yapacağım.
Tamam, yapabilirsin tatlım.
Ama ayakkabılarımı çıkartacağım bakalım.
Çıkar tatlım.
İlk önce ayakkabıları çıkart.
Evet. Sen de kendininkini yap bakalım.
Ya. Çıkmadı. Ay. Ay. Ay.
Hadi yap kendininkini.
Ama ben yapamıyorum.
Ters çevireceksin. Yanlış yaptın. Evet. Beyaz tarafı üste gelecek. <laughs>
Aa, çok güzel.
Oldu mu? Göremiyorum seni. <laughs>
<laughs> Burası benim.
Çadır kuran iki kahraman.
Dur.
<laughs> Başlasın mı tatlım?
Evet.
Artık. Hadi bakalım. Çok güzel oldu değil mi? Çok çalıştık.
Tavuğu da koyacak.
Burada bir saha varmış. Şimdi Çınar oraya bakmak istedi. Küçük bir futbol sahası var. İçinde minyatür kaleler var. Değil mi tatlım?
Ama çocuklara göre orası.
Evet, minyatür kaleler var içinde.
Küçüklerinden anladım.
Küçüklerinden anladım. Evet. Çok güzelmiş. Basket sahası da var. Burada Çınar galiba bungalov evler de var tatlım. Gel oraları da bir inceleyelim.
Oteller ileride.
Evet. Burada bungalov evler de var. İlerle bakalım neler varmış.
Biz eskiden buraya gelmiş miydik?
Biz buraya hiç gelmedik tatlım. İlk defa geliyoruz.
Çünkü köydeydik.
Evet. Şuradan inceleyelim. Çok güzel evler var.
Şurada otel var.
Yok, onlar küçük bungalov evler. Aa, gel bakalım.
Ne gördük?
Aa,
Kanguru galiba. Minik bir ATV'de gördük bir tane. Kanguru, Çınar. <laughs>
anne.
Ne oldu?
Şey var.
Ne var?
Böcek.
Böcek mi var?
Sümüklü.
Tamam, sen bu tarafa gel.
Aa, flamingo.
Bakar mısın dişlerine Çınar?
Flamingo.
Nerede?
Burada.
Aa, evet. Burada küçük bir flamingo da var. Bungalov evlerin olduğu yerde.
Şurada da var.
Hadi ilerleyelim bakalım daha neler varmış. Bungalov evler, bu bungalov evler çok güzelmiş değil mi tatlım?
En güzeli bu.
Ama hepsi aynı bence bunların.
Şu an
Şimdi ileride de sahil var. Şimdi orayı da bir inceleyelim. Şu sağ tarafta da küçük bir trambolin var. Çocukların eğlenebileceği.
Aa, salıncaklar var.
Evet, minik minik salıncaklar da var burada.
Salıncaklara bakalım.
Bakalım tatlım.
Nereden geç?
Oradan.
Ben buna koyarım.
Yavaş.
Ben bir salıncağa bineyim.
Tamam, bir deneyelim bakalım. Hadi. Hayır. <laughs>
İlk adımımı attım.
Evet, hadi bakalım.
Sonra
Yerde diken yok tatlım, binebilirsin.
oy arı.
Sevdin mi? <laughs>
Bu ne oldu? Ben mavi.
Çınar geldim ben. Sen geride kaldın. Geldim ben. Gel.
Aa!
Burada bir iskele var.
O ne bu?
Evet tatlım. Plajı da böyle.
Elini sokacak mı?
Suyuna bakalım mı, sıcak mı soğuk mu?
Olur.
Ama ayaklarını sokmadan. Önce bir bakalım.
Bakalım soğuk mu?
Bak bakalım.
Soğuk.
Soğuk mu?
Sonra bir süreyim.
<laughs>
Gel.
İlerleyelim.
Gel. Ama orada da var. Biz oradaydık.
Evet, burada da var. Şimdi ileri doğru gideceğiz. Evet, sahil kısmı da bu kadar.
Bu orası da var.
Orası da var. Evet, başka yok. Burada karavanla da gelenler var. Kamp yapanlar da var. Biz de çadır kuracağız, değil mi Çınar?
Ama biz çadırımızı kurduk.
Çadırımızı kurduk, evet.
Burası suyuna bak.
Mangal alanı da var burada. Mangal alanı da var tatlım.
Burası mangal alanı değil.
Evet, burası çadır kamp alanı.
Kırmızı çadır, beyaz çadır, beyaz çadır, beyaz çadır, beyaz çadır.
O zaman biz burayı beğendik mi? Sen beğendin mi burayı?
Beğendim.
O zaman ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Ne diyorduk Çınar?
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Burada bir alan bulduk. Çınar yine futbol oynamaya başladı. Basket sahası da var. Basket oynayacağız birazdan. <laughs> Hava terlikle. Burada da bulduk bir trambolin, değil mi tatlım?
Var.
Çocukların eğlenebileceği bir yer var. <laughs> Aferin sana. Harikasın Çınar.
Atla. Atla.
Ayaklarını da çık.
Hadi atla.
Aferin sana. Dondurmacı gelmiş. Çınar dondurmacı gelmiş. <laughs> Çınar, neli istiyorsun?
Çikolatalı.
Tamam. Dondurmayı aldık. Hem de kavunda veriyorlar, değil mi tatlım? Çok güzelmiş.
Bir de sadece çikolatalı.
Evet, sadece çikolata.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.